Şimdi kafa için çok fazla yapacağımız parça var. Onlardan biriyle başlıyoruz. Ten rengiyle bir göz parçası öreceğiz. Gözün en alt kısmına gelecek. Onun için sihirli halkayla başlamıyoruz tabii ki. Zincir çekerek <laughs> başlayacağız. 15 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Şimdi bu 15 zincir üzerine 13 sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bir tane zincirimiz kaldı burada. Ona 3 tane sık iğne yapıyoruz o zincirin içine. 1, 2 ve 3. Şimdi geri dönmüş olduk ve kalan şu zincirlere 12 tane sık iğne yapıyoruz. Zincirin arka kısmına. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve ilk yaptığımız sık iğnenin aynı yerine 2 tane daha sık iğne yapıyoruz ve bu sırayı bitiriyoruz. Şimdi ikinci sıraya geçeceğiz ve kapatmıyorum. Örerek devam edeceğim şuradan. Yine buraya bir işaretleyici koyalım. Burası başlangıç noktamız. Şimdi ilk sık iğneyi arttırıyorum. Arttırma yaparak başladım ve 12 sık iğne öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 3 tane arttırma yapıyorum arka arkaya. Bu birinci arttırmam. Bu ikinci arttırmam. Yani aynı sık iğne 2 tane yapıyorum. Bu da üçüncü. Şimdi tekrar 12 sık iğne öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve arttırıyorum ve tekrar arttırıyorum sonuncuyu. Yani iki arttırmada sonunda yapmış oldum. Şimdi üçüncü sıraya geldim. Burada bir sık iğne yaptım. Bir arttırma yaptım. Ve sonra 12 sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hatta 13. Çünkü bir sık iğne bir arttırma yapacağım için 13 tane sık iğne yaptım. Arttırıyorum. Bir sık iğne ve tekrar arttırıyorum. Bir sık iğne yapıyorum ve tekrar arttırıyorum. Daha sonra tekrar 2, 3, 4, 13 sık iğne yapacağım toplamda. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Arttırmamı yapıyorum. Bir tane ve bir tane sık iğne ve tekrar arttırma yaptım. Evet. Şimdi dördüncü sıramıza geldik. İki tane sık iğne yaparak başlıyorum. İki tane ayrı ve şimdi bir tane arttırma yapıyorum. Şimdi 14 sık iğne yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve arttırmamı yapıyorum. Daha sonra 2 sık iğne yapıyorum. 1, 2, tekrar arttırıyorum.
Ve 2 sık iğne daha yapıyorum. 1, 2, tekrar arttırdım. 14 sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve arttırma yapıyorum. Arttırdım. 2 sık iğne ve tekrar arttırma yaparak burada bitiriyorum. Biraz uzunca keseceğim çünkü bunu dikeceğiz sonra. Bu şekilde işaretleyicimi de çıkarayım. Şimdi bundan iki parça öreceğiz. Bu şekilde iki parçamız olacak. Bu gözün en altındaki tabanı oluşturacak. Evet, gözün beyaz kısmıyla devam ediyorum. Şimdi bundan da yine iki parça öreceğiz. 8 zincir çekerek başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi 6 sık iğne yapıyorum üzerine. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ve en uçtakine, en sondakine 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Arka tarafı dolaştım. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne yaptım. Ve ilk yaptığım sık iğnenin içine tekrar 2 kere sık iğne yaptım. Evet, kapatmadan ikinci sıraya devam ediyorum. Arttırıyorum ilkini. 1, 2. Yine buraya bir işaretleyici koyalım başlangıç noktamıza. Kafamız karışmasın. Şurasıydı. 5 sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Ve arttırma yapıyorum. 3 tane arka arkaya. Birinci arttırmam, ikinci arttırmam ve üçüncü arttırmam. 5 sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve sonda tekrar 2 arttırma yapıyorum. Bu sırayı da bu şekilde bitirmiş oluyorum. Şimdi bu üçüncü sıram. Bir sık iğne yaptım.
Ve bir arttırdım. 5 sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve bir sık iğne yapıp bir arttırıyorum. Tekrar bir sık iğne yapıp bir arttırıyorum. Ve burada bitiriyorum bu sırayı. Yani sonuna kadar tamamlamıyorum. Böyle yarım bırakıyorum. Çünkü sonuna kadar tamamlarsam çok büyük bir parça oluyor. O yüzden bu şekilde bırakıyorum ve dikecek kadar bırakıp kesiyorum. Bundan da iki parça olacak şekilde şöyle iki parça örüyoruz. Şimdi bir de küçük siyah parça öreceğim. Gözler için yine iki tane. 5 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 3 tane sık iğne yapıyorum üzerine hemen. 1, 2, 3 ve sonda kalan zincire 3 kez batıyorum. 1, 2, 3. Aynı zincirin içine 3 kez battım. Geri döndük ve 1, 2 sık iğne yaptım. En başta yaptığım sık iğnenin içine tekrar arttırma yaparak 2 sık iğne yapıyorum. Ve bu parçayı da burada bitiriyorum. Yine uzun kesiyorum dikmek için. Bu şekilde bu parçadan da 2 tane öreceğiz gözlerimiz için. Kısmını yaparak devam ediyoruz. 21 tane zincir çekerek başlayacağım ten rengiyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Şimdi bu 21 zincirin üzerine 19 sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Şimdi son bir zincirim kaldı. Ona 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 ve ters tarafına döndüm zincirlerin. Şimdi 18 tane sık iğne yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Bu ilk yaptığımız sık iğnenin yuvasına da bir arttırma yapıyorum. Yani toplamda burada aynı yuvanın içinde 3 sık iğne olmuş oluyor. Bu şekilde birinci sıramı bitiriyorum. Sonra kapatma yapmayacağım. Direkt baştaki sık iğneye batarak devam ediyorum ikinci sırama. Şöyle bir işaretleyicimi koyayım, kafamız karışmasın. İlk sık iğneye arttırma yapıyorum. Bir tane arttırdım. Daha sonra 18 tane sık iğne yapacağım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Şimdi arttırma yapıyorum. 3 tane. Bir arttırma, 2 arttırma ve 3. arttırma. Evet. Şimdi tekrar 18 tane sık iğne yapacağım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ve iki tane zaten sık iğnem kaldı. Onlara da arttırma yapıyorum ikisine de. Birinci arttırmam ve ikinci arttırma. Şimdi üçüncü sıraya geçtim. Burada bir sık iğne yapıyorum ve bir arttırma yapıyorum.
Daha sonra yine 18 tane sık iğne yapacağım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Şimdi bir sık iğne yapıyorum tekrar ve bir arttırma yapıyorum. Bir sık iğne tekrar ve bir arttırma. Bir sık iğne ve bir arttırma. Şimdi 18 sık iğnemi tekrar yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 ve bir sık iğne daha yapıyorum. Bir arttırma yapıyorum. Bir sık iğne ve bir arttırma. Evet, böylelikle 3. sıramızda tamamlamış oluyoruz. 4. sıramıza geldik. Şimdi 2 sık iğne, bir arttırma yapıyorum. Daha sonrasında 20 tane sık iğne yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ve arttırıyorum. Daha sonra 2 sık iğne yapıyorum. 1, 2 ve arttırıyorum. 2 sık iğne daha yapıyorum. 1, 2 ve arttırıyorum. Şimdi 20 sık iğne daha yapacağım. 1 yaptım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Arttırma yapıyorum bir tane. 2 tane sık iğne yapıyorum.
2 ve arttırıyorum tekrar. Bu sıramı da bitirmiş oluyorum. Şimdi bu dördüncü sıramdı. 5 ve 6. sıraları arttırma eksiltme yapmadan örüyoruz. Bu zaten son iki sıramız. Toplamda 62 sık iğnemiz olması gerek şu an. Evet, bitirdik. Bu şekilde 6 sıra boyunca ördük. Şimdi bitiriyorum burada. Şöyle dikeceğimiz için biraz uzun bırakabiliriz. Umarım dikmeye bu yeter. <laughs> Bu şekilde işaretleyicimizi de çıkaralım. Bu da ağız kısmıydı. Bunu da bitirdik. Diğer parçamıza geçelim. Şimdi burun için bir parça öreceğiz tekrar ten rengiyle. Sihirli halka yapıyorum ve 6 sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6. Şimdi diğer sıraya geçiyorum. Şurada bir kapatma yapayım ve bir zincir çekeyim. İkinci sıramdayım. Şimdi burada bir sık iğne, bir arttırma yapıyorum. 9 sık iğnem olacak. Arttırdım. Bir sık iğne, bir arttırdım ve son kez bir sık iğne ve bir arttırma yaptım. Burada da bu sıramı bitiriyorum ama kapatmayacağım. Şimdi kapatmadan devam edeceğim. Diğer sıraya geçtim. Şimdi 2 sık iğne ve bir arttırma yapıyorum. 3 kez yapacağım. 2 sık iğne ve bir arttırma. 2 sık iğne ve bir arttırma. Şimdi örgümüz ters döndü. Küçüldü, küçük olduğu için bunu çevireceğim. Bu sıramı bitirdim. Yine bir işaretleyici koymalı mıyım? Koyayım. Şimdi diğer sıramıza geçtik. Burada 3 sık iğne bir arttırma yapıyorum. 1 2 3 arttırdım. 1 2 3 arttırdım.
1 2 3 arttırdım. Şimdi diğer sıramıza geldik. Yani 5. sıramıza. Burada 4 sık iğne bir arttırma yapıyorum. 1 2 3 4 arttırıyorum. 1 2 3 4 arttırıyorum. 1 2 3 4 ve arttırdım. Şu anda toplamda 18 sık iğnem var. Son sıramı yani 6. sıramı arttırma eksiltme yapmadan 18 sık iğne olarak örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 ve 18. Evet, bitti. Burada bitiriyorum. Bu parçayı da biraz uzun keseyim. Bu şekilde. Bu da burunda bir parça. Şimdi dikerken biraz sonra hepsini göstereceğim. Şimdi siyahla bir parça daha öreceğiz. Bu da burnun en uç kısmı olacak. Yine sihirli halka yapıyorum ve sihirli halkanın içine 6 sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 6. Şimdi ikinci sıraya geçtim. Kapatmadan devam ediyorum ve her sık iğnede bir arttırma yapıyorum. Siyah olduğu için çok belli olmuyor. Ama ben her sık iğneyi arttırarak devam edeceğim. Ve toplamda 12 sık iğnem olacak. Şu an 6 oldu. Arttırıyorum. 8 oldu. Arttırdım. 10 ve son kez arttırıyorum. 12 sık iğnem oldu. Şu anda ikinci sırayı bitirdim. Üçüncü sıraya geçtim. Zaten 3 ve 4'te arttırma eksiltme yapmayacağız. 12 sık iğne olarak öreceğiz. Ben yine de şuraya bir işaretleyici koyayım. Karışmasın.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet, bu üçüncü sıramızda. Dördüncü sıramızda da aynı şekilde arttırma eksiltme yapmadan devam ediyorum. 12 tane olacak şekilde. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet, şimdi son sırama geldim. Burada 2 sık iğne bir azaltma yapıyorum. Azalttım. Tekrar 2 sık iğne, 1, 2, azalttım. 1, 2. Azaltıyorum ve bitiriyorum. Son sıramdı bu da. Ve bitirdim dikmek için biraz uzunca. Bunu da kesiyorum. Bunun için dolduracağım. Bu burnun en uç kısmı olacak. Bunu da içini dolduruyorum. Daha sonra nasıl dikeceğiz o konuda ayrıntılar vermek için geleceğim.